Merhaba sevgili Geek Yaparlar. Game of Thrones Geek Muhabbeti'nin epik bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Yanımda Ömercan Güldal var, Turgut Uç var, Can Türkdoğan var, ben Yiğitcan Erdoğan. Game of Thrones'un 6. sezonunun 3. bölümüyle karşınızdayız. Onun Geek Muhabbetini yapacağız, kritiğini yapacağız. Hemen de muhabbete girelim istiyorum çünkü bu bölüm çok çok önemli bir şey oldu aslında. Çok çok önemli pek çok şey oldu ama bence hayranların çok uzun zamandır beklediği en önemli şeylerden biri Tower of Joy flashback'iydi. Onu da yaşlı amcamız dur abi daha dramatik sebeplerden biraz daha esnetelim diye durdurdu. Yarıda kesti ama gördüğümüz kadarıyla ne diyorsunuz arkadaşlar?
<laughs> Abi bir kere şuradan gireceğim ben. Çok teknik bir yerden girdiğimin farkındayım. Ne öyküyle ne Game of Thrones'la ilgisi yok ama. İki tane kılıç bence kullanmak imkansız ya. Öyle bir şey yok yani. <laughs>
Star Wars'ta tamam da.
O kadar epik.
Hayır yani çünkü
Çünkü orada ışın, burada demir, ağırlık zor.
abi demir ağır evet yani iki tane büyük işte long sword dedikleri FRP bilmem ne carçurt oynamakla herkes biliyor. Şimdi kendimizi kandırmayalım. <laughs> O bir fantazidir. Onu o kadar kolların yorulmadan herkese karşı mücadele edecek kullanmak bana biraz fazla uçtu gibi geldi bu sefer Game of Thrones açıkçası. Bence koreografisi kötü değildi. Gayet güzel yapmışlar. Hani şeyi ikna ettiler. O kadar adam nasıl aynı anda vurmuyor falan nispeten ikna etti gibiler. Ama adamın hiç yorulmadan bu kadar becermesi bunu bana pek inandırıcı gelmedi maalesef.
Ama o sahnenin sonunda beni bir tek rahatsız eden şey şu. Aa, sırtından bıçakladıdan rahatsız olmaları. Niye böyle bir şey var?
Ama bir babanın yani bir oğlanın babasına bakış açısı abi o.
Ama o
Yani evet.
Bir de öyle anlatmışlar öyküyü öbür türlü diye ama hani bence de bir sakıncası yok bu arada.
yani Ned Stark'ın
Yani Stark açısından benim gözümde Stark düşmüş falan değil.
bence de bir şey yok yani.
Bence de gayet.
Savaşta her şey mübahtır abi, ne demek yani.
Bence biraz fazla abarttılar.
Ama Ned Stark'a yakışmıyor ya.
Evet, Ned Stark'a yakışmayan bir hareket gibi algıladı Bran onu orada. O yüzden öyle tepki verdim.
Saf işte çocuk sen.
Orada benim o sahnede sevdiğim ilk şeyden biri Ned'in bana göre sen öyle şey, ben Ned'in yavşak olduğunu görmemizdi. <laughs> İkincisi de hani gün gelir devran döner muhabbetine hani Roose Bolton geçen bölüm Robb'u öldürdüğü sahnenin birebir aynı şekilde öldürüldü ya Ramsay tarafından. Aynı şekilde. Bu bölümde de Ned'in şeyi gördük. Ned kendi kılıcıyla öldürülmüştü. O da rakibini onun kılıcıyla öldürdü. Orada güzel bir gönderme vardı. Benim hoşuma gitti. Arthur Dayne de çok iyi bir kılıççı.
Kılıççı.
Hatta yani Westeros'un gördüğü en büyük kılıççı.
Aha.
O yüzden hani iki kılıca ben birazcık takılmıyorum. Bir tık. Ama ben koreografi şeyi sevmedim.
Biri kısa olsaymış bari, neyse.
Niye, orada 3 Kingsguard olması gerekiyordu. Niye 2'ye düşürmüşler onu sevmedim.
7'ye 3 o kavga normalde. 6'ya 2'ye düşürmüşler.
Bütçe diyelim. <laughs> Hani
<laughs> Figüran
Ha?
bütçeden kaynak.
Oğlum bu kadar bunda da bir bütçe bu değil, yüzlerce Dothraki akıtıyorlar sizce. Bir tane daha figüran bulamamışlar mı iki kılıç sadece?
Ben
ishal olmuştur o gün, sete gelememiştir çocukcağız.
Ulan orada ışıkçıya versen kılıcı sallar iki tane, ölür 2 dakikada.
şakadan bir bütçeden daha ziyade ben Arthur Dayne'in ne kadar büyük bir savaşçı olduğunu ön plana çıkartmak için onun şartlarını biraz daha zorlaştırdıklarını düşünüyorum.
Bence çok izah bulabileceğimiz bir şey değil abi. Çünkü yani 7'ye 3'ü niye 6'ya 2 yaptılar?
Tazıları kaybolan diziyi fazla sorgulamamak lazım.
Gerçi evet, çok da güzel bir parmak nokta
O yüzden.
Allah
vardı.
Yuh artık.
Allah. Resmen kindar biriktirmiş içinde iki bölümdür.
Peki Ned'i oynayan, gençliğinde oynayan aktörü nasıl buldunuz?
Şivesi çok komik, çok tatlı.
Benziyor da bayağı. Yani benim hoşuma gitti çocuk.
Ne ara Ned'e döndü ben onu anlamadım. Çünkü Ned değil. Hani tarz olarak, duruş olarak. Bir ara bir olgunluk gelmiş herife. Bir şey yaşamış belli ki.
Evet, işte o şeyi nerede yaşamış olabilir? Kulenin yukarısında yaşamış olabilir abi.
Çığlıkta diyorsun değil mi? Bu arada 3 dedim ya, belki de adam içeride. Onu da bilmiyoruz.
Olabilir. Kuleye çıkarken, kuleye çıkmasının sebebi çığlıklar duydu ve bu çığlıklar arasında bence, ben dinlerken oraya özellikle tekrar başa başa yaptım, bebek çığlıkları da.
Evet. Hatta bu çok tanıdık bir bebek çığlığı.
Evet yani içeride kadına bir şey yapılmıyor. Kadın doğum yapıyor.
Kadın doğum yapıyor da yapmış yani, öyle bir durum var. Dolayısıyla bu biraz R plus L equals J dediğimiz teoriyi yani doğrulamaya doğru gidiyor.
Teori gireyim mi? Çok hızlı, çok kısa.
Gir.
<laughs> Bu çok bilindik bir teori. Çok da konuştuk senin söylediğini ama onun bir tık bir fazlası var. Bu arkadan bıçaklayan Howland Reed. İkisi beraber şimdi çıkacaklar yukarı. Şimdi hep burada söylenen orada Lyanna doğuruyor ve o da aslında Jon.
Hı.
Şimdi şöyle çok enteresan bir bilgi var. Dizide Jon'la birebir aynı yaşta olan bir kişi var. Ve görünüş olarak da birbirine çok benziyorlar. O da Mira. Mira da Howland Reed'in kızı. Teori söyler ki aslında Lyanna iki çocuk doğuruyor. Birini Howland Reed alıyor, birini
Jon Snow alıyor. Şey işte Ned Stark alıyor.
Ned alıyor. Çıktığında onu göreceğiz. Hani ikisi Mira aynı yaştalar ve tipleri de çok benziyor ikisinin birbirine.
Öbürü de Mira olacak yani. Ama yani birisi Jon Snow, birisi Mira abi yani.
Evet, çok kötü. <laughs>
<laughs> Yani kimin umurunda Mira yani?
Ama bu teoriyi söylememin sebebi birazcık bizim Blood Raven'ın o da Mira'nın babası diye özellikle belirtmiş olması o sahnede.
Ya evet, bu arada
Göze sokar gibi yani.
aynı zamanda sonuçta Mira da orada ya. Yani hikaye o noktadan da bağlanabilir yani.
Çünkü Mira'nın artık bir şeye bağlanması lazım. Kız garibim, hiçbir özelliği kalmadı.
Düz kız.
<laughs> Düz kız.
Orada beklemekten kelimenin tam anlamıyla ağaç olma ihtimali olan bir arkadaş sadece.
Hodor da o seyislediği ata çok vorglandığı için bir süre sonra aklı atta kaldığı için ata dönüşmüş zihin olarak gibi bir teori var ortada.
Oha.
O yüzden hem de Bran'i de durmadan sırtında taşıyor diye gördüğümüz için o da ona gönderme falan fistan gibi bir geyik var.
Yani kuzeyde...
O yüzden Hodor belki de at.
Ha. Yani kuzeyde yaşayan herkes warg oluyor galiba eninde sonunda.
Evet, çok özel bir durum değil. Herkes aslında Vorg olabilir.
Peki Khaleesi'nin muhabbetleri nasıl buldunuz arkadaşlar?
Abi Khaleesi, yani Dany'yi çok seviyorum ben, onun en çok hani ejderhalara kavuşsun da tüm dünyayı dize getirsin falan diye beklediğim karakter o ama onun öyküsünün her zaman olduğu gibi gene bir düşüşte olması, sonradan çıkmasını bekleyecek olmamız, bu git gel git gel git gel içinde olması beni biraz baymaya başladı artık. Dulların arasından da nasıl kurtulacak'ı izlemekten pek heyecanlanmıyorum açıkçası ben.
Ya bir de dullar ve hani bir daha bir Dothraki kültürüyle haşır ve neşir olmamız bence sıkıcı. O yüzden Ömercan'a ben de katılıyorum.
Teşekkür ederim.
Bir an önce ejderler gelsin artık. Başka bir şey istemiyoruz yani.
Şimdi bu noktada unutma lafını, ben şey söylemek istiyorum. Senin dediğin problem bence senaryodan çok Emilia Clarke'ın oyunculuğu yaratıyor. Yani çünkü mesela Tyrion'un da hayatı düşüşte, Arya'nın da hayatı düşüşte.
Belki de.
Ama o karakterler, oyuncular daha doğrusu o karakterleri canlandırırken bence bir ton Arkadaki gücü ve arkadaki şeyi verebildikleri için sen mesela Arya sopayla her gün dayak yerken dahi şey yapmıyorsun. Hani ulan yine Arya'nın başına bir şeyler geliyor olmuyorsun. Ama Emilia Clarke biraz daha bence sızlanmaya yatkın oynuyor karakteri. Devamlı böyle bir hep yakınmaya eğilimli bir hali var gibi geliyor bana izlenirken. O yüzden beni çok yormaya başladı. O yüzden tespitine katılıyorum.
Ya ben Ömercan'ın şeyde katılmıyorum. Ben sevmiyorum Dany'yi direkt.
Hı hı.
Hani nefret ediyorum hatundan.
Oha.
Ve o yüzden <laughs> şey hoşuma gidiyor. Bunun böyle insanların karşısına geçip ben şunun kraliçesiyim, bunun ilk insanların tahtının varisiyim deyip kimsenin sallamaması.
Ha.
<laughs> Kız sürekli bir şeyler söylüyor ama kimse takmıyor ya bunu. Her söylediğinde çok hoşuma gidiyor benim.
Evet ama her seferinde de bir ismini böyle 60 kelimeyle söylemeye de devam ediyor yani bir yandan da.
Evet. Kelle...
Ejderler gelince görüşeceğiz Turgut.
Aynı şey aklımdan geçiyordu. Aynen. <laughs>
Okey, burada küçük bir Civil War var. Dany cephesi ve anti-Dany cephesi.
<laughs>
O zaman hazır Essos'tayken ejderler de demişken ejderlerin kaldığı yere gidelim. Meereen Kıraathanesi burada da bayağı keyifli sohbetler yapmaya devam etti. Tyrion'un, baştan bunu söyleyip size sözü bırakacağım. Tyrion'un orada gergin enişte gibi içki var mı gençler sizde <laughs> falan filan diye 85 ana karakterli bir dizinin o gergin enişte muhabbetini ayıracak 5 dakikası olmamalı diye düşünüyorum ben. Çok samimiyetle ama onun haricinde
Bir de hiçbir şey konuşmayan iki karakter bu arada yani.
evet.
Ne yapıyorsunuz normalde? Konuşmuyoruz. <laughs> Diye.
Ama şey komik değil
Rapor veriyorlar.
Yani.
miydi ya patrol? Ne gördüm? Patrolde ne gördüm anlatırım. <laughs>
Ha. Bence değildi Turgut yani.
Ya komikti de abi, Yiğitcan'ın biraz dediği doğru. Hakikaten görmek istediğimiz bir sürü şey varken o geyik arada böyle yani gereksiz gibi geliyor ya. Bilmiyorum. Bana da öyle geldi açıkçası.
Yani öteki tarafta bir de Varys'in mesela şeyi bence gayet keyifliydi. Yani Varys'in, çünkü Varys'i ilk defa hakikaten böyle Varys lan tamam diye böyle bir hareket halinde yaparken gördük yani bu sezon.
Bu sezon ilk defa.
Dolayısıyla o sahne o kadar keyifliyken bir de o ekstra battı. Çünkü o sahne bitiminde başladı ya orası yani. Dolayısıyla siz ne diyorsunuz mesela Varys muhabbetinde kıza böyle bir evirdi çevirdi falan filan, böyle bir oğlunu tehdit eder gibi yaptı ama aslında kendisini tehdit etti falan filan. Beğendiniz mi o sahneleri?
Çok güzel yola getirdi kadını.
Aynen.
Ya ilk defa hakikaten senin dediğin gibi Varys'i böyle bir action halinde görmek, akabinde de küçük kuşlardan neden bahsettiğini de anlamış olduk sonunda. Ben artık bugün izlerken çünkü dedim ki artık ne bu küçük kuş, sıçacağım küçük kuşlarına, kuşlarım da kuşlarım dedi. Sonunda öğrendik küçük kuşun ne olduğunu, kuş değilmiş.
<laughs> Orada bir hayal kırıklığı.
Dilenci çocuklar ha.
Ben bir ara hakikaten kuş çıkacak zannettim bu arada. Gerçekten böyle küçük küçük kanaryalar uçuruyormuş falan filan zannettim ama çıkmadı. Küçük bir çocuk ordusuymuş. Onu da King's Landing'e de böyle gitmiş olalım.
Konuşuyor değil mi kuş?
Tabii.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Şöyle bir şey oldu bugün diye.
Niye?
Ha, Müslüman tespiti kuş çünkü.
Serçe ama.
Niye Ward da çıkabilirmişmiş işte Varys. Kuşlar muşlar.
Of herkes de borç.
Ama Warg'un arkasında Selahattin abi var bu arada yani, anladın mı?
Öyle güneyin wargları öyle oluyor biraz abi.
Westeros'ta. <laughs> Şimdi o zaman küçük kuş demişken bu Little Bird dünyalarımıza bir şey yapalım. Orada bir Şey oldu, alenger delenger döndü. Nasıl bir kelime bu bilmiyorum ama bu döndü.
Küçük kuşları artık neydi o Meister'ın adı?
Qyburn.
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 Ha işte Frankenstein yani.
Ben ona evet Frankenstein diyorum ben de.
<laughs> Küçük kuşları o yönetiyor galiba artık gibi bir şey var.
Evet. Ama yönetiyor mu acaba?
Bence yönetmiyor. Yani tabii o çok da kör göze parmak birazcık, hani küçük kuşlarım ama çok güveniyorum. Hayatta en çok onlara güvenirim der demez Varys'in.
Ha.
Qyburn ondan sonra bana işte şeker veriyorum. Bence orada evet niye ne olursa olsun hala Varys'e onların bağlı olduğunu inanıyorum. Orada
Bu teorinin de şeyini şuna bağlıyoruz. Küçükken bize de annelerimiz ve babalarımız hep size şeker veren amcalara gitmeyin <laughs> demesinden dolayı burada aslında Varys'in tarafında olduklarını tahmin edebiliriz.
tabii Varys çünkü zarar veremeyeceği için onlara, yani yeterli tesisata sahip değil. O yüzden çok bir sıkıntı yaşamayacaklarından Varys'e gitmişler belli ki ama Qyburn tehlikeli.
Ben şimdi kuş demişken buradan Sparrow'a geçelim.
Varys, ha, pardon. Okey.
Geçişlerim çok güzel Ömercan bence bugün. Harika.
Serçelerden serçeler.
Ben sadece altındaki anlamsızca terbiyesiz imayı dile getirmeye çalışıyorum espri olsun diye ama gereksiz bir iş yaptım, ben de farkına vardım.
O zaman kuş muhabbetini uzatmıyoruz ve Sparrow'a geçiyoruz. Sparrow bugün bir Tommen'e paralel darbe <laughs> yapmaya çalıştı. Orada bir küçük böyle aklını çelmeye falan çalıştı böyle falan filan diye.
Ben çok aşinayım buna. Ya ben Fethullah'ın dershanesinde okumuş bir insan olarak. <laughs> Yani
Gerçekten planlı sohbet yaptı herif orada ama yani.
hayır yani bize de çünkü böyleydi.
Evet ya.
Biz matematik sorusu diye giderdik <laughs> ve sonunda oradan ulvi <laughs> cevaplar alıp çıkardık yani. Tommen de oraya bayağı annemi oraya alacaksın seni öldürürüm diye gelip bir herhalde muhtemelen saraya şey diye dönecek. Abi hep beraber şeye gidiyoruz. <laughs> İbadete gidiyoruz, hacca gidiyoruz <laughs> diye yani dönecek muhtemelen.
Açık.
Olabilir.
Tommen'in o sahnelerdeki ezikliği sizi de rahatsız etti mi?
Abi Tommen'in ezikliği genel olarak üzücü, rahatsız edici. Hani bunu dedik geçen sefer işte Joffrey'den sonra gelen gideni maalesef bir çeşit bir nevi aratıyor diye ama o ezik zaten yani.
Evet.
O yüzden hani öykü açısından saçma gelmiyor. Sadece iyi diyor insan.
Saçma gelmesinin sebebi bir önceki bölümde bana
Ben gelmiyor dedim saçma. Ne?
saçma gelmesinin nedeni <laughs> bir önceki bölümde bana öğret cümlesini kurdurtmasaydın o zaman.
Peki.
Bu gerizekalının yerine göstereceksen.
Evet yani çocuk böyle hakikaten bir böyle şaha kalktı geçen bölümün sonunda. Bu bölüm böyle nan diye devam etti yani bir şekilde.
Aslında aynı teraneyim ben yani. Ama Cersei'de o güçlenmeyi hissediyorsun aslında deyip sana pas atma imkanı veriyorum. <laughs> Cersei'ye geçeriz diyerekten.
Ha Cersei'yi geçelim de abi Cersei yani şöyle bir durum var. Ben o sahneyi kadar bu kadar yani garip ergen bir sahne görmemiştim Game of Thrones'da.
Değil mi?
Yani çünkü masaya oturdular. Kaldıramazsınız bizi. Biz kalkarız o zaman.
O zaman
Falan filan diye orada yani.
Ondan sonra fıkralarla Türkiye müziği girerek
şey kötü abi. Yani evet hakikaten ergen tripleşmesi gibi ama Jaime ile Cersei bunlar gitme ihtimalini hiç düşünmemişler mi dedim ben, anladın mı? Yani planınız yok muydu buraya gelip he diye gövde gösterisi yaparken? O yüzden rahatsız oldum ben.
Bir de abi koskoca Westeros'un kaderi yani bu ergen hesaplaşmalarına mı tayin ediliyor? Yani masaya oturan mı yönetecek oraya?
<laughs>
Ya başka bir şey. Mesela bak güç hesaplaşması konusunda bir yandan Cersei'nin bir yandan da Sparrow'un şu an çok etkiye açık olan Tommen'i kendi pençelerini alma çabaları benim hoşuma gidiyor. Anladın mı?
Hı hı.
Yani çünkü çocuk o ve büyürken ne tarafa doğru eğrileceğini sen onu orada şekillendirerek seçebilirsin. Abi ama yani bu taht oyunları da okey, Game of Thrones'da bu taht oyunları gerçekten yani böyle sandalye başı kim kaptı sandalyeyi değil ya. Bu bana çok saçma geldi yani.
Benim orada sevmediğim şey birazcık şu. Orada Kevan Lannister hani kuzenleri yine bir
Evet.
Dayı mıdır nedir?
Lannister dayı
He.
Dayı.
şu an kral eli. Hani o yüzden orada oturuyor ve kralın şeyine oturuyor.
Aha.
Bütün bu hesaplaşmalarda kralı yönlendirme yönünde o adamı hiç kullanmıyor olmaları.
Doğru.
Ve hiç görmedik ki o adamı yani o kadar nadir görüp.
Doğru. Önceki handler tryion zaten.
Tyrion, Tywin, Ned
Tywin işte bir ara. Ondan önce ölen adam.
Ned.
Ha, Ned arada vardı. Hepsi gayet aynen dediğin gibi.
Ben bir an Ned'i ölen adam dedin zannettim bu
aktif.
Yok yok, ilk hiç görmediğimiz
arada. <laughs> Evet.
Jon Arryn ondan önceki.
aynen. Ya onlar hep hakikaten dediğin gibi kralın yanında duruyorlardı. Hep çok işin içindelerdi yani.
Ve bir de akrabası bunun yani Lannister ve buna rağmen hiç aktif değil.
Doğru.
Hiç şöyle yap demiyor, böyle yap demiyor. 3. bölüme kadar gözükmedi falan.
Konsey ne yapıyor abi? Çay demleyip içiyorlar herhalde içeride böyle.
Tabii tabii goy goy dedik.
Çaycı Hüseyin getiriyor çayları böyle dağıtıyor içiyor.
Sabahtan akşama kadar Pycelle'in boklarını dinliyorlar.
<laughs> Evet ya hakikaten orada geldiler Faysal'in gır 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 gır.
Gıybet gıybet.
Ay bir de orada osuruk muhabbeti yaptılar yani.
Hakikaten gıybet.
Ya evet abi ya.
Abi gerçekten evet, özür dilerim ya, bu ne lan? Osurdu orada hakikaten ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir samimiyetsizlik yani.
Ben kaçırdım onu. Ne osurması?
Hani bu anlatıyordu ya, bunu da öldürmek lazım bu Mountain'ı hiç tasvip etmiyorum deyip döndüğünde Mountain'ı gördüğünde osurdu.
He. Aa, ben onu duymadım lan izlerken.
Evet.
Abi Muzizm.
Vallahi duymadım. Aa, ne enteresan, komik.
Abi yani o sahne zaten bir de yani ya abi Pycelle tam böyle Mountain'a şey yaparken arkadan Mountain'ın çıkması, sonra zaten osurdu.
Yani komik derken gülünç.
Yani bir de onun üzerine hadi ben oturdum sen kalk.
<laughs>
Abi yani bu ne lan? Yani bir önceki
Küçük bir sitcom.
Evet ya Paysel'in kaslı falan adam olduğunu görmüştük yani.
abi sitcom falan değil bu. Bayağı yani 90'larda Türkiye daha dizi yapmayı yeni yeni öğrenirken yaptıkları korkunç skeç programı ya.
Bir aynı şekilde Pycelle'in giderken böyle pıtı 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 diye yürümesi falan böyle ya.
Evet ya o da çok o bana en ya o sahnenin artık en çok ucuzlaştıran kısmı bence kesinlikle oydu yani artık bir de yani uzattıkça da uzattılar. İlk başta baktı, yanından bir daha geçti, geçerken bir daha baktı.
Evet.
En sonunda dıt dıt tın dıt dıt tın diye devam edecek diye düşündüm.
İngiliz aksanıyla konuşan Lord Umber'in komik davranışlarına dönüyorum. Oldu gibi.
O
O kurtarır.
Fena değil.
Komik değil, karizma.
İngiliz küfürleri diyelim daha doğru olur.
Evet, Lord Umber orada bayağı bir hakikaten yani gerçekten Türkçe dublajda izliyor olsaydık herhalde beni rahatsız edecek kadar orada bir ağzı bozuk girdi.
Ya bence çıkardı masaya vurdu yani hani.
Evet, God fucker falan filana girdi yani.
Evet.
<laughs>
Oo.
Ama işte abi bu adamlar kuzeyli ya hakikaten. O yüzden şey
Kaba saba.
O yüzden canım yani.
kaba saba aynen. Ama o mesela hani Robb falan hayattayken bunlar isyan düzenlerken kim başta duracak diye de bir tartışma olmuştu. Adamı ikna etmek için köpeğini saldırtmıştı da herifin parmakları kopmuştu.
Aynen.
Sonra <laughs> diye iş tatlıya bağlanmıştı. Ulan parmakların koptuğu gün nasıl iş tatlıya bağlandı? <laughs> Yani kaba sabalık seviyesi bu demek istiyorum.
Ya bunu söylememin sebebi hani Ramsay'nin ne kadar korkutucu olduğunu, genel olarak Bolton'ların ne kadar korkutucu olduğundan bahsederken insanlar bir çekiniyor diyorlar. Bu adamın daha konuya direkt senin baban da yavşaktı, sen de yavşaksın
Evet. <laughs>
<laughs> diye girmesinden bahsediyorum yani yeter.
Bu arada Karstarklara da geçirdikçe geçirdi.
Ama herifin de abi.
Onlar da zaten...
Sen oğlancı değil misin diyerek.
<laughs> Evet yani.
Abi oğlan seviyorsun sen falan filan diye lafı koydu ama herifin kozu çok güçlüymüş abi arkada herif yani az
<laughs>
Evet doğru.
buçuk üstüne gelince çat diye Rickon'u çıkarttı ortaya. Rickon'un da kurdunun kafasını vurdu masaya ki ben ya abi şu kurtları öldürmeyin artık gözünüzü yağını yiyeyim ya.
Abi bir dakika bir şimdi hani
Evet, yazık hayvan hakları yani.
Dünyada eğitimli 5 tane dire wolf vardı zaten, hepsini öldürüyorsunuz.
burada teoriye gireceğim artık, yapacak bir
E gir.
İyi hadi gir.
şey yok.
Rickon'la ilgili çok bok bir
Evet.
Ben bir çay koyup geliyorum.
teori var.
<laughs> Şimdi onun Shaggy Dog olmadığı çok belli.
<laughs>
Yani o
Nereden belli?
Shaggy Dog'un kafası onun 3 katı. Normal bir kurt kafası o. Yani
Olabilir.
Okey.
şimdi bu kitapta hafif bir kitap spoiler gelecek burada, istemeyen şey yapabilir belki. Davos'un benzer bir durumuna çok güzel bir gönderme. Davos da kitapta benzer bir şekilde Manderley'lere gidiyordu ve orada Davos'u öldürün muhabbeti dönüyordu. Davos'u hapse atıyorlardı ve hani öldürdük imajı verip Davos'un kellesini duvara asıyorlardı. Aslında Davos'un kellesi değildi o falan bilmem ne.
Hı hı.
Burada da bu Shaggy Dog'un kafasını aynı mantıkla kitabı burada buraya entegre ederek kullandıklarını düşünüyorum. Burada Great Northern Conspiracy diye Kuzey'in bir teorisi var. Teoride şunu söyler ki bütün Kuzey Stark'ları başa geçirme derdinde. Bunun içinde gizli, kimse de belli etmeden bir kendi aralarında toplaşıyorlar fısıltılarla. Bolton'ların yanında duracaklar, duracaklar, duracaklar ve en son savaş sırasında hepsi Malazgirt <laughs> Savaşı'nda gibi böyle Stark'ların yanına geçiş yapacakları bana göre belli eden güzel.
Ay hadi bakalım inşallah.
Umarız ya. Hakikaten ne kadar güzel.
Bu teorinin en büyük zorladığı kısım Rickon'u bu kadar kolay verebilir mi? Yani adam hani koyuyor. Orada Rickon'u öldürse Ramsay ne olacak?
Aynen doğru, pıtırt diye.
Ama hani
Şimdi bu Great Northern Conspiracy'de asıl planı Rickon'u başa geçirmek.
evet.
Yani
Çünkü hayatta kalan son erkek Stark o diyebiliyorlar herhalde.
evet o diyebiliyorlar.
Hem o hem de birazcık da şeye de güveniyorlar. Bunu düşünen kuzeylerin çoğu Robb'un Jon'u Stark yaptığını biliyor. Yani Jon'u Stark ilan etti Robb.
Ha belki Jon başa geçer diye bekliyorlar.
Evet ama aslında plan şu, Jon hani Azor Ahai veya işte
Ama o...
Aha.
vaat edilen prens olup nereye gidecekse gidecek peşine.
Kuzey Rickon.
Rickon şey alacak. Winterfell'i. Amaç bu, birazcık bu.
Böyle olmasını ümit ediyoruz ama o
Bence sakıncası yok.
Peki yani şimdi Great Northern Conspiracy teorisi dahilinde bunlar planı gizliden gizliye hep zaten Bolton'ları devirip Rickon Stark üzerinden tekrar Stark hanedanlığını kurmak kuzeyde.
kesinlikle Shaggy Dog değil. Yani hiç ihtimal, teoriyi de boş ver. He.
Bunun için Umber de bu planın içinde diyorsun sen.
Evet, çünkü bu kasta zaten bu sezonun kastında Umber vardı.
Yani
Manderly de var. Hani bu bir önceki bölümde Ramsay şey demişti. Benim yanımda zaten Karstark var.
Hı.
Umber var demişti. O geldi bu bölüm. Bir de Manderly'ler var demişti.
Manderly var.
Manderly de gelecek. Manderly de kitapta direkt bu konspirasinin içinde olan adam.
Hı.
Frey'leri çocuklarını böyle turtaya koyup yedirdi falan böyle. Manyak bir herif o da, şişmanın teki. <laughs> O yüzden ben bu
Ne demek istiyorsun Turgut?
Yani evet, orada ben de aslında içimden neyse. Peki devam et abi, devam et.
kısaca ben bu sahnede birazcık Ramsay'lere iyi gözüküp aslında kendi işlerindeki planı ortaya koyduklarını düşünüyorum. Bu teoriye de güzel uyduğunu düşünüyorum bunun.
Bence ortada hani kitaptaki gibi bir şey yoksa bile komple teorisi falan filan. Hakikaten ama dediğin gibi Jon Snow, Jon Snow savaşta general gibi bir şeylerin başında gözüktüğü zaman bir kısım Kuzeyli'nin yer değiştirme veya ne yapıyoruz lan biz diye fikrini değiştirme ihtimali gene de olabilir aslında.
Ya diz çökmeyen bir adamın Ramsay'nin altında yıllarca kalmayı beklemesini düşünmek çok yanlış bir hareket.
Bence Ramsay de düşünmüyor olabilir. Ramsay'nin burada bir hayvanlığını görür müyüz? Onu düşünmek lazım.
Bence Ramsay genel olarak düşünmüyor bu arada. Yani Ramsay'nin en büyük şeyi o.
Öyle deme ya.
Dangır dungur hareket mi ediyor
Bence
Bence dangır dungur hareket ediyor.
zannediyorsun sen?
ama niye abi Bolton'u öldürdüğü zaman hani Karstark'ları filan da yanına almış, bu biraz bir süredir plan kurduğu, komplo yaptığı anlamına geliyor ya. Hani o an erkek mi doğdu tamam pıs, gel gel öldürelim yapmadılar ki, anladın mı? O önceden konuşmuş belli ki falan.
Ama yani şeyi bile düşünemiyor. Yani o sırada onu da öldürürüm, onu da öldürürüm. Yalnız bak Wildling'den gelirse Jon Snow kalenin içini biliyor. Ramsay'cim yapma gözünü seveyim açıklama ihtiyacı duyuyorlar.
Güveniyordur kendisine, ordusu var abi adamın sonuçta yani.
Yani.
Ya bence şöyle abi, otomatik olarak şeye bir yatkınlığı var. Yani caniliğe, itliğe, puşluğa ve köpekliğe. Onları iyi çözüyor kafasında.
Gözü dönüyor birazcık belki.
Gözü dönüyor.
Ama uzun vadeli plan yapamıyor diye düşün.
Uzun vadeli plan. Çünkü hakikaten yani
Olabilir.
Babası yapıyordu, babasını öldürdü hıyar.
aynen öyle. Aynen işte bence onun uzun vadeli plan yapan orospu çocuğu versiyonu işte Roose Bolton'u zaten.
Hmm.
Şimdi bölümün büyük olayına geçmeden önce son bir değinmemiz gereken nokta var. O da Arya'nın ne kadar zaman sürdüğü kesinlikle belli olmayan eğitimi. Abi onun mantıken birkaç ay olması lazım. Yani evet ama ya bir günlük yani Arya dizinin geri kalanından farklı bir hızla ilerliyor.
İşte Rocky montajı gibi. <laughs> Arya şeyleri
Arya hikayesi. Ben onu anlıyorum. Yani çünkü
Ya belki de bir yıl önce başlamış olabilir bu eğitimler falan.
Evet, o mesela Jaime'nin Dorne'dan gemiyle yolculuğu sırasında devam etmiş olabilir. Hani öyle zaman geçiren olaylar diye ne var diye düşünüyorum. Mesela o var.
Ya çünkü eğer ki patır putur dayak yediği halden çubukla destansı hareketler yaptığı şey 2 haftada olduysa çok saçma.
Evet ama o haklısın.
yemeyiz yani.
Ya biraz öyle gösteriyorlar şu an, dediğin doğru.
Ama abi onun alternatifi de ne yani? Bu sezonun sonunda Arya'nın dövüşçüye bilmem neye dönmesini beklemek de hiçbir fanın, benim de yani <laughs> şey isteyeceğim bir şey değil abi. Bir an önce kılıç kullanmayı aynen.
Bir an önce bayağı küçük bir Arya bayağı bildiğin süper kahraman oluyor. Farkındasınız bu arada değil mi yani?
İşte Assassin's Creed tarzı Assassin olur inşallah, ne bileyim.
Bayağı.
George Martin'in zaten çizgi roman hayranlığı, süper kahraman hayranlığı bilinen bir şey. Ta herifin yani 13 yaşında Marvel'a yazdığı fan letter'lar falan var internette.
Ay canım.
Ben iki karakterde çok alıyorum onu. Bir Bran'de bir de Arya'da.
Doğru.
Yani Bran'in de hikayesi çok süper kahraman orijin hikayesi gibi. Arya şu an çok Daredevil zaten yani.
Doğru. Şeyde Brand'e Xavier falan diyelim.
Şimdi bu bölümün en beklenen tarafı tabii ki Jon Snow geri döndükten sonra geçen hafta işte <laughs> hala izlememiş bence.
Ne? Oraları da kaçırmışım ben.
<laughs> Hep bölümün bir başında bir sonunda. Jon Snow geri döndükten sonra iki icraat yaptı. Bir halkını selamladı, halkıyla kucaklaştı. Ondan sonra da kendisi ihanet edenleri astı.
<laughs> Sonra da
Ya
Sonra da evet mikrofonu bıraktı ve gitti.
bir şey söyleyeceğim. Yani tam orada Tormund şey dedi. Seni tanrı gibi görüyorlar falan ama hiç ölümden dönen bir adamı görmüş gibi tepkisi yoktu insanların ya. Hani biri ölümden, insan bir korkar, bir panik olur, bir şey olur hani.
Evet abi hoş geldin abi bilmem ne.
ya bir de aslında benim aklıma şey geldi. Ölümden hani White Walker olarak dönüyor ya millet.
Aha.
Birçok insan aa ne White Walker mı oldu yani gibi bir tepki verir diye mesela
Evet.
Onun yerine Ed da espri yaptı o
bekledim ben. Ha
Ama işte bak onu
sonra.
aynen öyle.
kurtardılar, onu kurtardılar. Çünkü gözlerinin rengi değişmemiş dediler.
İşte tamam Turgut da onu diyor ama hani öyle kurtardılar, anladın mı? Ne bileyim yani belki bilmiyorum çabuk güvenilir bir tipe dönüşü verdi hemen. Hani ölümden dönmüş biri o bizim kumandanımız değil, bir hilkat talebesi diyemezdi.
Bir de abi onların çoğu White Walker'ları gördü. White Walker <laughs> falan bir şey yani. Hani o yüzden White Walker'la Wildling'ler şey demiş olabilir. Abi bak öyle bir şey değil, rahat olun falan diye orada kalmış 3-5.
Ben biraz mimik görmek istedim sonra. <gasps> Falan bir şey hani bir en azından bir şaşır.
Evet ya hepsi böyle beklediler yani, anladın mı? Böyle işte ne bileyim siyasi reklam gibiydi orası.
Abi evet ya ben de korkar şaşırırdım da yani korkmam şaşırmam dirilen herifin yakın arkadaş pipi şakası yapana kadar sürerdi abi.
Peygamber gibi geldi çünkü yani.
O saatten sonra devam etmezdi yani.
Ama aralarında oldu o. <laughs>
Abi
Yani en arkadaki ilerideki Mehmet abi duymamıştır onu
ilerideki
O böyle o
mesela.
Mehmet abi
şu iğrençlikti. Kanka senin falan, anladın mı? Adam ölümden dönmüş yani, söylediğin şeye bak ya, Allah Allah.
Evet, çok iğrençlikmiş gerçekten.
ya evet.
Ölüyken tabii ki biraz küçülür.
Peki şeye ne diyorsunuz? Hani bu şimdi şeyden çıktı, kaleden çıktı. Muhtemelen Winterfell'e falan gidiyor herhalde anladığım kadarıyla. Ama bu savaşlar genelde bu Game of Thrones'un kuralıdır 5 sezonu. 9. bölümde gerçekleşir. Daha da buraya bir 6 bölüm var. Jon'un da bir açıklaması var, daha doğrusu Harington'ın. Bu sezon hiçbir sezon olmadığı kadar beni göreceksiniz. En çok sette bu sezon geçirdim. Yani en yoğun olduğum sezon bu. Ne yapacak bu adam? Savaşa kadar. Ya nedir düşünceniz?
İşte kırda çiçek toplama. İşte
<laughs>
İşte hayatının değerini şey yapıyor.
belki bir hanım bulma. İşte hayatın <laughs> kitap
Ölümden döndüm falanlar bilmem.
Vallahi
okuyacak bol bol.
Ben birazcık şey olabilir mi diye düşünüyorum.
Abi pardon affedersin. Sansa'yla karşılaşabilirler bir kere.
Dördüncü fragmanda var. Bir sonraki bölümünde Sansa kaleye geliyor.
Bak işte tamam ben he, olsun.
Ama karşılaşmıyorlar.
O da 5. bölüm.
<laughs>
<laughs> Ama Jon mu gitmiş kaleden, o yüzden mi karşılaşmıyorlar?
Yani Sansa kalenin kapıları açılıyor. Sansa bir yan kapıda.
Ha.
Bu bölümde de Jon'u giderken gördük. Bilmiyorum. Hani belki karşılaşırlar.
Lan ucu ucuna kaçırmazlar inşallah.
Abi ucu
Neyse.
Ama dramatik etki.
ucuna kaçırırlarsa çok kalitesiz bir hareket olmaz mı ama ya?
Evet yani. O bayağı bildiğin Muhteşem Yüzyıl hareketi falan çünkü yani.
Çok net ya. Şimdi bu Jon Snow "My watch is ended" dedi. Mikrofonu bıraktı gitti. Senin geçen zaten dile getirdiğin evet yani bu evet Night's Watch yemini ben ölene kadar diye çok spesifik olarak belirtiyor zaten.
Yeminin öldükten sonra yalan olması.
Öldükten sonra herif resmen loophole'u kendi kafasında tespit edip son cellatlığını yapıp bıraktı gitti.
Bu arada ben biliyor şey Lord Commander canının istediğini Lord Commander yapabiliyor mu? Al bundan sonra sensin deyip
Bence kürkü verdi o, ne ki o?
ya bundan sonra Karakale senin dedi.
O evet Lord Commander'lık kürkü herhalde
Ha.
Yok
Ye
ki onu hatırlıyorum.
ama yani al diye vermedi yani şey hani senin olsun.
kürküm ye.
Tabii yok, onu Lord Commander yapmadı canım, al buna ne bok yerse ben siktirip gidiyorum dedi, anladın mı?
Evet.
Ama Karakale senindir o anlamı taşımıyor mu?
Ya yani illa Lord Commander olması gerek yok. O hani kalenin kumandanlığını birine bıraktı.
Tapusunu vermiş olabilir.
Kalenin kumandanlığı Lord Commander'lık değil mi zaten?
Değil abi. Lord Commander'lık bütün Night's Watch'un kumandanlığı.
Evet orada okey.
19 tane kale var ya.
Ha.
Karakale'yi verdi.
Heh aynen bu kalenin.
Lord Commander yok o zaman.
Evet. Ha yani yok gibi şu an.
Belli bir tane daha seçim izleyeceğiz o zaman yani muhtemelen.
Ya Sir Alliser'dı işte.
Bence Karakale'yi bundan sonra çok görmeyebiliriz. Jon ayrıldıktan sonra. Hani benim
E abi Sansa geliyor, orada bir olaylar dönecek belli ki.
yani çok görmeyebilirizden kastım o yani. Belki 1-2 bölümden sonra Knights arkadaki ak yürüyenlerle olan muhabbetleri belki biraz görürüz. Karakale'de çok fazla daha zaman geçirmeyebilirler.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Ama Jon eğer artık şey değilse, Lord Commander değilse ve de Bolton ordusuyla Night's Watch artı Wildling'ler belki dövüşmeyecek. Belki de kuzeyden işte başka bir onu destekleyenlerle ordu kurulacak mesela.
İşte acaba şey olabilir mi?
Ve senin soruna da bu sırada onları toparlanmasını göreceğiz.
İşte acaba şey olabilir mi? Sansa'nın şey olduğunu biliyor ya normalde. Karşılaşmadı çünkü.
Hı.
Sansa'nın Winterfell'de şeyle evlendiğini biliyor.
He.
Acaba Winterfell'e tek başına gidip gizli gizli onu kaçırmaya amaçlı gitmesi ama orada Sansa'yı değil de Rickon'u bulup onu kaçırması falan gibi aksiyonlara böyle gizli saklı bir Jon Snow'un orada bir aksiyonuna görebilir miyiz bu aralıkta?
Ya ben bilmiyorum ama şimdi bana şu çok saçma geliyor. Yani Castle Black'ten çıktıktan sonra Sansa da Castle Black'e giderken yani Castle yani görmemeleri birbirlerini, yani ne ara ne hızla nereye gittin?
Görmemeleri birbirine.
Çünkü Castle Black yani merkezi bir yer değil ki abi. Ben Castle Black dediğinde yani en yakın köyü zaten geçen sezonlarda görmüştük. Talan etti gitti.
Aha.
Yani Winterfell'e falan uzak bir yer.
Belki de kaleden gitmemiştir ya. Ya köpeği kurdu orada.
Tabii canım, bir trip attı adam, hani illa hemen gitti diye bir şey yok.
Yani evet.
Ha bir de gerçekten gitse nereye gidecek abi?
Yani
Yani şey değil. Yani çünkü bak ilk defa gitmeye çalıştığı zaman hatırlarsanız o zaman da Winterfell duruyor. Bran'lerin olduğu ordunu zannediyordu. Anladın mı? Winterfell'de ve gitmeye çalıştı. Yani gitmeye çalıştığı sebep de babasının ölümüydü. Hani intikam alacağım falan filan diye. O zaman gideceği bir yer belliydi.
Yani şu an öyle bir şey yok. Wildling'ler burada zaten. Yani hani ona kucak açabilecek yerleri sayıyorum.
Başka yok zaten.
Kuzey'in başka yok. Kuzey'in Bolton'larda olduğunu biliyor. Winterfell'in Bolton'larda olduğunu biliyor. King's Landing'de olanları biliyor. Gidecek hiçbir yeri yok Jon Snow'un zaten şu an. Hakikaten kılıç
O da Dany'nin yanına gidiyormuş.
Abi.
The Ultimate Alliance oluyormuş. <laughs> Herkes orada. Tyrion, Dany şey, Arya'yı da alıp sonra işte.
Yani
Buzlu Ateşin şarkısı.
Evet.
evet sevgili Geekyapar takipçileri, Geek Muhabbeti'nin Game of Thrones bölümünün bir bölümünün daha sonuna geldik. Daha doğrusu bu bölüm Jon Snow'un geri dönüşü sonrasında olanları konuştuk. King's Landing'deki kıraathane muhabbetlerini konuştuk. Meereen'deki kıraathane muhabbetlerini konuştuk. Arya'nın Daredevil eğitimini konuştuk. Sizin bu konularla ilgili yorumlarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atın, bir şeyler yapın falan. O düğmelere falan tek tek basın zaten. O düğmeleri seviyorsunuz biliyoruz. Onun haricinde sizin var mı bir son şakanız, espriniz? Ben çok kötü şey yapıyorum. Bu kadarız. Bay bay.